Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar, bugün sizlere FUZULİ hakkında kısa bilgi vereceğim. FUZULİ kimdir? Asıl adı Mehmet bin Süleyman'dır. 1483 yılında Kerbela'da doğmuştur. Divan edebiyatının en önemli şairlerindendir. Türkçe, Arapça ve Farsça eserler yazmıştır. Hayatı. Hayatının büyük kısmını Bağdat ve Kerbela'da geçirmiştir. Medrese eğitimi almış, ilimle ilgilenmiştir. Maddi sıkıntılar içinde yaşamıştır. Edebi kişiliği. Şiirlerinde aşk, acı ve insan duyguları ön plandadır. Dili ağır değildir. Ancak anlamı derindir. Samimi ve içten bir anlatım vardır. Eserleri: Leyla ile Mecnun, Mesnevi, Su Kasidesi, Bengü Bade, Hadikatü Süeda. Önemi: Divan edebiyatında lirizmin en güçlü temsilcisidir. Şiirleri yüzyıllardır okunmaktadır. Türk edebiyatına kalıcı eserler bırakmıştır. Su kasidesinden bir beyt okumak istiyorum şimdi sizlere. Suya virüsün bağdan gülzar zahmet çekmesun, bir gül açılmaz yüzün tek virse min gülüzarı su. Aşk imiş her ne var alemde, ilim bir kil kul kal imiş ancak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.